Nereye oturayım ben? Evet.
İyi akşamlar. Hazır mıyız? Buyurun hocam.
Evet. Bütün eee, maç özelinde değerlendirmelerin dışında söylemem gereken tek bir şey var. Bunu Ankaragücü camiasına yaşatan kişilerden birisi olmam itibariyle, ki sorumluluğu alması gereken en önemli kişilerden birisi olmam itibariyle bütün camiadan, taraftarımızdan bütün samimiyetimle özür diliyorum. Bunu özellikle son yedi sekiz haftadır hissetmeme rağmen çok dile getirememiştim oyuncularıma. Ama Ankaragücü çok daha iyi, çok daha güzel günleri hak ediyor. Hayatımın en büyük acı tecrübesini yaşadım. Hiçbir zaman kalbimin hiçbir yerinde hissetmeyeceğim bir duyguydu bu. Ama ömrümün sonuna kadar da Ankaragücü camiasına bunu yaşatan kişilerden birisi olarak kendimi hiçbir zaman e, affetmeyeceğimi söyleyebilirim. Çok üzgünüm. Benden yana bütün camiaya hakkım helal olsun. E, onlara çok daha güzel şeyler yaşatmak isterdim. Bugün gelinen noktada söylenebilecek sadece bunlar olduğunu düşünüyorum.
Sorusu olan var mı?
Sorularınız var mı? Sorunuz var mı? Tekrar herkesten çok özür diliyorum.
Pardon hocam, göreve devam ediyor musunuz yoksa
Ben İsmail Başkan ve Yusuf Bey'le görüşüp zaten bir karar veririm. Bunu da ilk siz zaten öğrenirsiniz abi.
Salim Anan yollar ayrıldı diye bir haber geçmiş. Şu an için bir gerçekliği yok.
Bizim kimseyle görüştüm, görüşmedik. Yani ben soyunma odasındayım, oyuncularla helalleştim. Söyleyebileceğim benim e, herhangi bir bilgim de yok. Burada yaşanılan süreçte bir birliktelik oluştu. İyi günü kötü günü oldu. Bir ayrılık olacaksa da ben en e, yakışıklı haliyle olması gerektiğini düşünüyorum. Yani burada başkanı da
Spor maçından sonra bir konuşacağınız bazı şeyler olacak.
şimdi yani çok sıcak. Bugün değil ama bir gün söylemem gerekenler olduğunu düşünüyorum. Bu da hiç kimseyi kırmak, hiç kimseye hedef göstermek değil. Çünkü burada baş sorumlulardan bir tanesi benim. Bütün camiadan özür dilemekten başka, onların affına sığınmaktan başka bir cümlem yok. Çünkü ben buraya gelirken çok büyük hayaller ve hedeflerle geldim. Yaşadığım, yaşadığımız zorlukların da ötesinde söylemem gerekenlerden ziyade benim burada bu acıyı bu camiaya yaşatan figürlerden birisi olarak hayatımın sonuna kadar bunu vicdanımda yaşayacağım. Bunu samimice söyleyebilirim yani.
Buyurun.
Cevap söyleyecek de bir şey de bulamıyorum. Söyleyebileceğim sadece şu. Ne Trabzonspor'un Ankaragücü'ne sahanın içinde ne de Ankaragücü'nün Trabzonspor'a saha içinde ihtiyacı yok. Bu bir futbol müsabakası. Karşı tarafta benim hocam var, Abdullah Avcı. O Trabzonspor'un başarısı için her şeyi yapacak. Ben de Ankaragücü'nün başarısı için inan her şeyi yaptım. Futbol bu. Bugün gelinen noktada Ankaragücü Trabzonspor'a yenildiği için düşmedi. Bu noktaya gelene kadar birçok takıma yenildi deplasmanda. Bu takımın taktiğini, tekniğini konuşmadan önce ben söylemem gerekenleri söyledim diye düşünüyorum. Baş sorumlulardan birisi olarak bütün samimiyetimle taraftarın, gözünde de çok büyük beklentiyle buraya gelmiş bir teknik adam olarak özür dilediğimi, samimice bunu ömrümün sonuna kadar vicdanımda yaşayacağımı söyleyebilirim. Bunu samimice bu acıyı yaşayabileceğimi söyleyebilirim. Onun dışında teknik, taktik, o değişiklik e, bizim için çok farklı bir senaryo değildi. Biz çok fazla şekilde takım defansına önem vermeye çalıştık sezon başından beri. Bugün ligin biz bu maça geldiğimizde en az gol yiyen dört takımından bir tanesiydik. Ama bugün oyuncular için de kolay değil. Çok da uzun cevaplamayayım. Söyleyebileceklerim herkesten, bütün Ankaragücü camiasından özür diliyorum. Benden yana helal hoş olsun. Çok büyük bir şerefti. Bu acı tecrübeyi yaşamak da bana nasipmiş. Ekibime de. Ee, hayatta bunlar var. Ee, gerçekten başımıza gelecek diye düşünmezdim. Herkesten çok özür diliyorum. Böyle söyleyebilirim yani.
Teşekkür ederiz.